Son yıllarda keşfedilen yeni tatlar, kurgulanan mekanlar ve adını dünyaya duyuran şeflerimiz sayesinde Türkiye'de gastronomi göz alıcı bir deneyime dönüştü. Geleceğe yepyeni bakış açıları ve kapılar açtı. Sırada Yılın Şefi ödülü var. Ödülünü vermek üzere Peugeot Türkiye Genel Müdürü Sayın Gülin Reyhanoğlu'nu sahneye davet ediyorum. Hoş geldiniz efendim. Buyurun lütfen. O gastronomi alanında kazandığı ödüller ve geliştirdiği tekniklerle dikkat çekiyor. Alaçatı'da açtığı restoranda yemek üzerinden kişisel ve sofistike bir deneyim sunuyor. Küçük dokunuşlarla lezzet dünyasına imzasını atan, Yılın Şefi ödülünün sahibi Can Aras. Efendim hoş geldiniz. Buyurun.
Merhaba, hoş geldiniz. Bu sene bayağı bir ödül aldık. Bu ödüle layık görüldüğümüz için çok teşekkür ederim. Yani beklemiyordum açıkçası. Beklediğimiz diğer ödüllerin yanı sıra. Çok teşekkür ederim. Burada olmak gerçekten çok güzel. Yemek üzerinden duygularımızı ifade etmeye çalışıyoruz. Sürekli yeni bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bizim guilty pleasure'ımız herhalde bir şeyleri çürütmek. Çürüttükten sonra insanlara çok daha lezzetli bir deneyimi sunabilmek, sağlayabilmek. Fena değiliz bence. Tekrar teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Hanım, sizin duygularınızı alalım isterseniz biraz. Peki.